ChatGPT'ye gelen yeni görsel güncellemeleriyle beraber işler artık birazcık çığırından çıkmaya başladı. Az önce görmüş olduğunuz aksiyon figürlerini oluşturmak sadece bir tık uzaklıkta çok basit bir yöntemi var. Bu tarz aksiyon figürü oyuncakları görsellerini son zamanlarda oldukça sık görmüşsünüzdür. Bayağı popüler oldular. Kendi Instagram sayfamda bu konuyla ilgili birkaç tane gönderi attım ve DM kutum inanılmaz derecede mesajlarla doldu. Herkes bunu nasıl yaptın? Herkes bunu nasıl yapabiliriz? Promptunu verir misin? Birçok mesaj aldım ve ben de YouTube'a bunun videosunu çekme kararı aldım. Sözü fazla uzatmadan hemen bilgisayarıma geçiyorum. Bunu yapmak sandığınızdan çok daha basit. Sadece promptta dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. Onları da zaten açıklamalar kısmına bırakacağım. Yani açıklamalar kısmındaki promptu alıp sadece kendinize göre düzenlediğiniz zaman sizler de bu şekilde görselleri elde edebileceksiniz. Şimdi hemen bilgisayarımıza geçiyoruz. Hop dönüyorum, döndüm. Bu olayı kendi fotoğrafınızda yapabildiğiniz gibi dilediğiniz insanın fotoğrafını yükleyerek onun da aksiyon figürlerini oluşturmuş olursunuz. Aksiyon figürünü oluşturmak istediğimiz insanın yakından çekilmiş bir fotoğrafını yüklüyorsunuz. Ben kendimi çekmiştim biraz önce. Onu yükledim şimdi. Hep beraber nasıl bir sonuç çıkacağına bakacağız. Fotoğrafımızı yükledikten sonra prompt kısmına bu şekilde bir prompt yazıyorum. Bu benim kendi oluşturmuş olduğum bir prompt. Sizler dilediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz tabii ki. Ama ben bunu şablon halinde videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan kendinize göre kişiselleştirip kendi aksiyon figürlerinizi yapabilirsiniz. Mesela kutunun rengini öncelikle belirlemek istiyoruz. Diyeyim ki siyah olsun. Siyah, orange and white dedim. Siyah, turuncu ve beyaz tonlarında bir paketleme istiyorum. Daha sonra diyorum ki with a premium box design for collectors, yani koleksiyonerler için premium kutulu olsun ve içerdiği aksesuarları, kutunun içindeki aksesuarları da şu iki tırnak arasına yazacağım şimdi. Mesela ben ne işle uğraşıyorum? Veteriner hekimim. O yüzden ben bir tane turuncu kedi istiyorum mesela. Diyorum ki buraya bir tane orange cat. Daha sonra fotoğrafçılık yapıyorum tabii ki. Bir DSLR kamera yazalım. Daha sonra drone ile ilgili tabii ki videolarım var Instagram'ımda. Drone diyelim ama bu drone'un renginin siyah olmasını istemiyorum. Çünkü box'ın içerisinde kaybolmasını da çok istemiyorum. Buraya ne diyelim? Grey drone diyelim. Bir tane de Mac Mini koyalım. Mac Mini dedik. Aksesuarlarımız bunlar. Daha sonra paketimizin üzerinde ne yazmasını istiyorsanız ben buraya kendi ismim soy ismimi yazacağım. Buraya Emirhan Cumbul dedim. Ve Emirhan Cumbul yazısının altında da bir açıklama istiyoruz. Oraya küçük bir yazı yazmasını istiyorum. Oraya da ne yazıyorum? Diyelim ki YouTuber yazalım. Şöyle YouTuber diye yazdık. Daha YouTuber değiliz ama olacağız. Ve Create kısmına basıyoruz. Birazcık bekledikten sonra ChatGPT bu görseli bizim için oluşturacaktır. Başlıyor dedi. Bunu oluşturması yaklaşık olarak 1 dakikayı falan alıyor. 1 dakika falan bir bekleme süresi var. ChatGPT benim aksiyon figürümü oluştururken sizlerden bir ricam olacak. Çok kısa, çok net, çok böyle hap bilgiler veriyorum sizlere. Hiç sıkmıyorum sizi. O yüzden tek istediğim videoyu beğenip kanala abone olmak. Bu şekilde hep beraber Büyüyeceğiz ve hep beraber iyi yerlere geleceğiz. Bundan çok çok eminim. Çünkü 3 ayda 2000 aboneyi geçtim. Evet, burada birazcık saçmaladı. Evet, tam istediğim sonucu vermedi. Mesela Mac Mini iyi bir şekilde olmadı ve ben gözlük takmıyorum. Aynı zamanda bu bana hiç benzemiyor. Bunu birkaç defa deneyerek sizler de güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi bir kere daha deneyeceğim. Şöyle gülerek çekelim. Gülen fotoğrafımı attım ve aynı promptu kopyalayıp tekrardan oluştur kısmına bastım. Şimdi bu oluşturmuş olduğu görselde aksesuarlar düzeldi fakat bana gözlük koydu. Neden koydu bilmiyorum. Bu yöntemi kullanarak ben mesela Galatasaraylı futbolculardan bazılarının aksiyon figürlerini oluşturmuştum. İşte mesela Icardi, atıyorum başka kim oluşturmuşuz bakıyoruz hemen. Mertens, Osimhen falan mesela bunlar çok güzel oldu. Daha sonra Hababam sınıfının karakterlerini oluşturmuştum. Mesela Damat Ferit, işte Adile Naşit, Hafize Ana falan inanılmaz güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Bence bunu mutlaka deneyin. Eğer bunun nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarınız varsa da bu videonun linkini ona gönderebilirsiniz. Böylelikle onlar da kendi aksiyon figürlerini yapmış olurlar. Umarım video yararlı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.